Merhabalar sevgili Açı ailesi. Bu haftanın etkinliği balonlardan stres topu yapma olacak. Öncelikle yapmış olduğumuz stres toplarına bir bakalım. Daha sonra malzemelerimize geçelim. Bir kap. Stres toplarımızı yapmak için gereken malzemelerimiz: öncelikle dilediğimiz renkte ve dilediğimiz sayıda balonlar, İçini doldurmak için nişasta, nişastayı balonun içine dökebilmek için pet şişeden şöyle bir düzenek hazırladım ben. Siz de bir huni yardımı alabilirsiniz ya da bir pet şişeyi keserek şu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bağlayabilmek için renkli ipler ve desen çizebilmek için bir kaleme ihtiyacımız var. Şimdi bakalım nasıl yapıyoruz. Stres topumuzu yapabilmemiz için önce istediğimiz herhangi bir balonu alıp hazırladığımız şu düzeneğin içine geçirmemiz gerekiyor. Daha sonra balonun havasının iyice çıkmış olmasından emin olmak zorundayız. Yoksa içinde hava olursa istediğimiz gibi olmuyor. Tamamen havasız olduktan sonra nişastayı alıyoruz ve şöyle döküyoruz. Daha sonra buradaki nişastanın balona tamamen girebilmesi için bir kalem yardımı alıyorum. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Şimdi bunu çıkartıp bağlayacağım. Evet, bu stres topumuz da hazır. Şimdi bunu istediğim şekilde çizeceğim. Sonra hepsi hazır olacak.
Evet çocuklar, bunlar benim stres toplarım. Şöyle göstereyim hepsini tek tek. Böyle bir insan. Tatlı bir kız. Bunun adı Hanife. Bu da Mutlu. Bu da Açı Okulu'nun öğrencilerini temsil ediyor. Evet çocuklar, benim stres toplarım bunlardı. Sizlerden de rengarenk çeşit çeşit stres topları bekliyorum. Unutmayalım, hayat eve sığar, içim içime sığmaz. Hadi çocuklar başlayın bakalım, fotoğraflar gönderilsin. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.